know0tv sunar. Hikaye geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın. Artık takip butonuna da bir basarsınız, hadi ne duruyorsunuz, hikayeye başlayalım. Hikaye başlıyor. Uzayda, insanlık farklı gezegenlere ve uzay istasyonlarına keşifler yaparken, bir grup mürettebat uzak bir gezegene yolculuk eder. Ancak, bu yolculuk sırasında bir tehdit belirir. The Impostors olarak bilinen gizemli varlıklar, mürettebat, görevlerini yerine getirirken, Impostors da aralarına sızmıştır. Impostors, mürettebat üyelerini birer birer ortadan kaldırarak kaos çıkarmak ve gemiyi ele geçirmek istemektedir. Ancak, masum mürettebat üyeleri de bu tehlikeyi bertaraf etmek için bir araya gelir, bir yandan görevleri tamamlamaya çalışan Crewmates, diğer yandan impostorları bulmak ve gemiyi korumak için çaba harcarlar. Ancak, impostorlar her adımlarını dikkatle planlarlar ve kimin kim olduğunu belirlemek zordur. İhanet ve güven arasında ince bir çizgi vardır. Gizemli olaylar, şüpheler ve acil durumlarla dolu bu yolculukta, mürettebatın hayatta kalma şansı ne olacak? İmpostorlar gemiyi ele geçirecek mi, yoksa mürettebat onları durdurabilecek mi? Among Us, bu uzayda yaşanan nefes kesici mücadelenin hikayesini anlatıyor. Hikaye sonu, hikaye ve video hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve takip edip yorumlamayı unutmayın. Hoşçakalın.